Merhabalar güzel dostlar. Bugün sizlere geçmişin yükünden bahsetmek istiyorum. Nedir geçmişin yükü? İnsanın geçmiş hayatında yaşadığı olumsuzluklar, şiddetler, problemler, aklınıza gelen bütün sıkıntılar ne varsa bunlar. Bilinçaltı anne karnından ölünceye kadar insanın hayatındaki olan bütün olayları kaydeder. Ve insanı korumak için de vakti zamanı geldiği zaman bu olayları gündeme getirir. Ama geçmişin olumsuz olayları sık sık tekrar edildiği zaman artık bunlar koruma yerine insana yük olur, problem olur. İnsanın hayatını çıkmaz hale getirir. Hatta insan bunlardan beslenmeye başlar. Yani ailede şiddet görmüş olan bir bayan şiddet gösterecek bir erkeği tercih eder. Onunla hayatını devam ettirmek ister. Çünkü bu duyguyu öğrendiğinden dolayı, sık sık bu duyguyu tekrar ettiğinden dolayı, üzerine atamadığından dolayı bilinçaltı bu duyguyu tanımıştır. Onu seven, ona değer veren, onu koruyacak birisini değil de ona hayatı zindan edecek birisini seçer. Hatta bazen insanlar boşanırlar. Şiddetten, geçimsizlikten dolayı gider tekrar aynı karakterde birisini seçmiş olurlar. Çünkü bu yük orada durduğundan dolayı, bilinçaltı bunu öğrendiğinden dolayı onu yaşamak, o tür insanlarla bir araya gelmek ona daha kolay geliyor. Dostlar, bu yükten kurtulmak aslında kolay. Sadece üzerimize düşeni yapıp bu duyguların atmak için kendimize inanıp, güvenip ve en önemlisi istememiz lazım. Eğer biz bunu istersek bunu hayatımızdan atarız. Ama istemezsek bu duygu hep bizimle birlikte gelir. Bize zulmeden, bize sıkıntı veren insanları, olayları, durumları hep sırtımızda taşırız. Bazen bu bir üvey baba olur, bazen kendi anne babamız olabilir, bazen tacizci, tecavüzcü olur. Bunlar hep sırtımızda gezer. O insanların bundan haberi yoktur bizim onları düşündüğümüzden. Ama biz onları düşünmekle hep o yükleri sırtımızda taşırız. Bunlar kaygı olur, korku olur, geleceğimizi yönlendirir. Gelecekte yaşayacağımız güzelliklere engel olur, güvensizlik duygusu oluşturur. Evliliğimiz varsa problem yapar, çocuklarımıza karşı sorumluluğumuzu yerine getiremeyiz. Eşlerimize gerçek değeri veremeyiz. Diyelim bir e, ailede kavga olduğu zaman eğer eşlerden birisi bir şiddet görmüşse hemen onu Annesinin veya babasının rolüne koyar. Hemen o sıkıntıdan beslenmiş olur. Ve bu bizim için ciddi bir problem olur. Bazen de bu değişik şekilde insana yük olarak gelir. Örneğin kilo vermek isteyen birisi geçmişin sıkıntısını atamadığından dolayı güçlü olmak ister ve sürekli bilinçaltı onun kilo almasını ona tavsiye eder. Ve birçok diyet yaptığı halde o kilolarından kurtulamaz. Duygusal yalnızlığından kurtulamaz, değersizlik duygusundan kurtulamaz, sevgisizlik duygusundan kurtulamaz. Özetle hayat ona zehir olur, yaşanmaz olur. Dostlar, bu duyguları atmak için farkında olmamız lazım. Geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişi değiştirmek elimizde değil. Tekrar yaşamak elimizde değil. Ama geleceği planlayıp güzel bir şekilde yaşamak bizim elimizde. Sadece gayret etmemiz yeter. Eğer bu duygudan biz tek başımıza kurtulamıyorsak, uzman birisinden yardım alarak bu olumsuz duyguları hayatımızdan atalım ve o tecrübeleri basamak yaparak geleceğe amudi bir şekilde, hızlı bir şekilde yükselelim ve mutlu bir hayat sürelim. Unutmayalım, bugünün aklıyla, bugünün imkanlarıyla geçmiş mukayese edilemez. Çünkü şartlar eşit değil, zekamız aynı değil, gücümüz aynı değil, bilgilerimiz aynı değil. Dostlar, geçmiş geçmişte kaldı. Güzel bir gelecek bizi bekliyor. Yeter ki inanalım, kendimize güvenelim ve karar verelim. Geçmişi en güzel şekilde yaşamak için. Sizlere mutlu, huzurlu, güzel bir gelecek diliyorum. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın dostlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.